Tabii tabii. Bak şimdi bunu sana ele
Yok ediyoruz. Allah için, bu getirmek için buradayız. Bu ağaçlar, bu
Ma nêwazenî, ma nêwazenî. Ma yenê ma ma yenê hiç baş, ma yenê en çok pis verdin, ma nêwazenî. Nefes ma kesmiş bir ma bir astım bir varmış ki.
Bizi oradan, bizi buradan da kovdular, götürdüler Diyarbakır'a. Hiçbir kimse bize sahip çıkmadı. Üstümüzdeki elbiseyle buradan çıktık gittik. Oradan yine 90 yıldan sonra 2000'den dedi köyler açılmış, size hakkınızı veriyoruz, bunu şunu yapın, hiçbir şey yapmadılar. Oradan geri döndük geldik köyümüze. Geldik köyümüze, işte bizim elimizde kalan bu dağlar, bu ağaçlardır. Şimdi bunları da elimizden alıyorlar. Hani biz bir hayvan, bir keçi besleyeriz, belki bir hayvan bakarız, belki bir tarla ekeriz, onu da elimizden alıyoruz. Hani bize bir çare bulsun, biz nereye gidelim?
Çare biz burayı terk etmiyoruz.
Değil mi?
Ha, kanımız da dökülse burayı terk etmiyoruz, etmiyoruz. Bugün öldük, yarın öldük, farkı yok. Bir gün öleceğiz.
Her derî were bihîstin ez Tirkî biaxivim. Merhaba arkadaşlar, ben Diyarbakır
Yani biz istemiyoruz madeni. Zaten 90'lı yıllarda bir kere mağdur edildik. Köylerimiz boşaltıldı. Bu ikinci mağduriyeti yaşıyoruz ve bu da maden yüzünden ve biz maden istemiyoruz burada. Madene de geçit vermeyeceğiz. Çünkü biz geleceğimize, yarınlarımıza, toprağımıza, suyumuza, doğamıza, yaşam alanlarımıza, geçim kaynaklarımıza sahip çıkmak adına maden falan istemiyoruz. Bu madene de geçit yok çünkü herkesin yani geleceğimiz burası bizim. Kökü, buralarda anılarımız var, geçmişimiz var, geleceğimiz var. Gelecekteki nesillerimize bırakabileceğimiz topraklarımız var, kalıcı yani. Kent hayatı istemiyoruz. Biz köy yaşamına alışmışız. Köy hayatını seviyoruz. Nasıl zarar vermesin ki? Ne taş bıraktılar, ne toprak bıraktılar, ne suyumuzu bıraktılar. Maden çalışması yapılırken bütün taşlar hepsi yani heyelan, heyelan gibi düşünün. Hepsi derenin içine yuvarlanıyor. Derenin önünü kapatıyorlar. Yani nasıl söylesem yani ses, gürültü, mürültü, toz, dumana mağdur kalıyoruz yani. Yok gitmeyeceğiz. Öleceğimizi de bilsek vazgeçmeyeceğiz. Buradayız. Her buradaydık zaten. Her daim de burada olacağız.
Yani gerekirse baş da veririz ama gitmeyeceğiz. Mücadelemizi edeceğiz. Sona kadar mücadele edeceğiz.
Ya zirar xura zirar don maro ma xure ta hayvan xo keni we ma yani hek işe çini güce çini 90 yıllarda ma ite zarar xo di ma pe poton xo ite rışt we ma şi ma eka zami ite belki hek hayvan ki dahi bizeki yani ma xur keni we ma ben oz ca çini ko yani ma ber ma mecburi ite ma şi Diyarbakır işe çini ko ma pir etiyadı. Yani ma ne wazan işte 90 yıllarda ma ite varaznê we ma veşnê ma kerdi ra ma pe poton xo ite şi. Ma hêna feteliye ame dewan xo ekaz ma ame ite ma xo hek munga ken we ma xo hek bizek ken we ca çin ma hayvan xo beri dewe. Ma beri we ki we hayvan ki hayvan ma xo heçi oji oz ma ra giyeni. E ma xo ra midilemiş beni ma yani mecbur ma qayl ni veji etiyad.
Wiş pero dumon madeni ra ma qayl ni madencî te way te ra şîr zirarîn saf marî esto heywan ma pir nêweşo. Dar fîkî ma hek lem nêmendo. Fîkî ma pir amiya war. Zebzê ma pir bî wişk. Heywan ma pir nêweş kot ma 20 milyar ilaç got qe heywan ma gune. Wa şîrî te ra ma a ma biya zuwa ma nişkan zebze rone. Aw çîna ma bo. Zirarîn saf marî esto. Ma kesinlikle kabul nêkenî. Ma guna xo rişnenî ma kabul nêkenî. Yani ma kişen ma bê ma bikişi. Ma ke bu ma nemira ma ero merdi ma so merdi aynı. Etmiyoruz mücadele. Ma mücadele keni hatta ma ra bir ma mücadele keni ma bikişiz ma mücadele keni hatta endek rahmadu ma mücadele keni ma mücadele xura ne vereni. Kesinlikle vay tera şiri. Ma qail ni. Mete etena bumoni etena bumoni ziya xununa davser. Ça maden ça bu xununa ser. Akı kesinlikle kabul niken zirari safu karin marçiniko. Kabul Amerika bu ülke gavuri ra. Gavuri evet her ca her ca. Hele bu Amerika ki doğal xu bozmuş nekena. E ma çi bozmuş beno? Ma çi ma yani zarar ena ma gunan ma millet ma kurdoro. Ma çi zarar won? Ma gunani ma bisilmane. Önce wa isonwi و hama bu bisilmane. İsoni ki yani te ma rahatsız ken. İson ve ma rahatsız ne ki. Hama nişi hak ma. Hak ma wani. Ma fakir ma daha safi. Çiri o para bir bide ma bori bide fakir millet ma asta bori. Çi bendun devlet gavuri. Vanit berni cinedo. Ma qet kesinlikle guna ma çilke guna madro ma ketara ne verani. Memleket ma kabul nekan kesinlikle ve şiri şiri şirmani vazanine. Hatta mara beru ma hetiyo. Ma mecele keni hatta ço. Era merda so merda fark çiniko. Ma ne şini tiyara. Ayza alan.